Nagehan Alçı kimdir? Nagehan Alçı, on üç Nisan bin dokuz yüz yetmiş yedi tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Babası Rüştü Alçı'dır. Cağaloğlu semtinde bulunan İstanbul Erkek Lisesi'nden mezun oldu. Daha sonra Boğaziçi Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler bölümünde öğrenim gördü, gazetecilik hayatına Hürriyet Gazetesi'nin dış haberler servisinde staj yaparak başladı. Daha sonra otuz ikinci Gün programında ve Avusturya'daki bir televizyon kanalında stajlarını devam ettirdi. Nagehan Alçı, Show T V dış haberler bölümünde çalıştı, Irak Savaşı sırasında simultane çeviriler yaptı, sonra iki bin yedi yılında Akşam Gazetesi'ne geçerek burada köşe yazarlığı yapmıştır. SkyTürk T V'de Akşam Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Serdar Turgut ile Sosyal Bilgiler adlı bazı belgeseller hazırladı. Aynı zamanda Kanal Türk'te kısa bir süre Pelin Batu ile birlikte Sınırsız adlı programda yorumculuk yaptı.